Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. yirmi iki Mart saat on bir itibariyle Advanced Server açıldı ve ben de sizlere nasıl gireceğinizi gösterdim ve ben de girdim ve sizler için tamı tamına on beş yeni özelliği araştırdım, denedim, kaydını aldım ve bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Tabi arkadaşlar sizlere bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmemde destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde ise yirmi dört Mart itibariyle bir çekilişimiz var arkadaşlar. yirmi dört Mart'ta çekilişin sonuçları belli olacak. Yani halen katılmayanlarınız varsa eğer şu, şu videoyu bularaktan çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişimizde beş arkadaşımıza haftalık üyelik veriyoruz. Sizler de katılaraktan da şansınızı deneyebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan on beş tane özelliğimize. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi ise yine lobi içerisinde, yani arkadaşlarınızdan hangilerinin aktif olmasını istiyorsunuz, hangilerinde aktif olmadığını görmek istiyorsanız eğer bunun için oldukça güzel bir özellik geliyor. Hatta isterseniz ben size direkt şöyle göstereyim, daha iyi anlatırım. Arkadaşlar ilk öncelikle bak burada işte online, yani aktif olan, aktif olmayan veya da takım içerisinde olan takım arkadaşlarınızı kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise bir sonraki gelecek özelliğimizde yine birçok kişinin işine yarayacaktır. Biliyorsunuz arkadaşınızı kaldırmaya gidiyorsunuz, önünüzde para vardır. Araçta olduğunuz için araçtan inmeniz gerekiyor parayı almanız için. Artık arkadaşlar araçla inmenize gerek yok. Direkt araçla üstünden veya da tam sıfırından, yani yanından geçtiğinizde direkt parayı toplayabiliyorsunuz. Yani bu da sadece belli başlı araçlar için değil. Üç teker için, motor için, canavar kamyon için, yani hepsi için bu tarzda bir özelliğimiz geldi. Direkt böylelikle parayı alabiliyorsunuz. Ve örnek vereyim, bir takım arkadaşınız yerinize böylelikle iki tane takım arkadaşınızı da kaldırabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim ekip çatışmasına gelecek olan yeni drop'a. Ejderha drop'u ekip çatışmasına geliyor arkadaşlar. Yani drop'un mantığı oldukça basit. İlk öncelikli bir mekanik ejderde drop'u kendi avucunda tutuyor. Ve bu drop'u almak için de ne yapmanız gerekiyor? Tabi havaya uçamayacağınıza göre arkadaşlar direkt ejderhaya saldırmanız gerekiyor. Hatta sizlere şöyle daha rahat göstereyim. Mesela şu anda mil tarafında ejderha uçuyor. Ekip çatışması içerisindeyiz. Belli bir hasar, yani iki yüzlük bir hasar verdiğinizde ejderha korkup drop'u bırakıyor ve kendisi uçup gidiyor. Ve bu drop içerisinden de oldukça güzel ve etkili eşyalar geliyor. Çünkü arkadaşlar sırf bu drop için yeni gelecek olan iki tane eşyamız var. Bunlardan bir tanesi ise yeni bir adet el bombası. Bu da ise ejderha nefesi ya da ejderha buzu da diyebilirsiniz. Peki bu el bombası ne işe yarıyor?
Arkadaşlar bir nevi donuk flash gibi düşünebilirsiniz ama donuk flash'tan çok daha etkili çünkü rakipte hemen hemen bir yüz ellilik bir can oranını götürüyor. Yani etki süresi oldukça kısa ama rakibe isabet ettirebilirsiniz. yüz elli canda hiç de küçümsenmeyecek bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim yeni ayakkabımıza. Yine arkadaşlar bu drop içerisinden ise ejderha ayakkabısını alabiliyorsunuz. Peki bu ejderha ayakkabısı ne işe yarıyor? Yani sadece bu ayakkabıyı kuşandığınızda yüksek bir mesafeye çıkamayacaksınız. Sadece öne doğru atılım yapıyor. Ama bu öne atılımı şöyle kullanabiliyorsunuz. Direkt ön tarafa sıçrayıp yere hiç hız kesmeden ilerleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz yüksek bir yere indikten sonra belli bir irtifa kaybediyorsunuz. Ondan sonra tekrardan koşma butonuna bastığınızda koşabiliyorsunuz. Bu ayakkabıyla öyle bir derdiniz kalmıyor. Evet, şimdi gelelim yeni işaretlenme sistemine. Arkadaşlar bir rakibi avladığımızda bak direkt şöyle bir buton çıkıyor. Yani tekrardan mesela örnek vereyim. Rakibi öldürdünüz ya da işte rakibi bayılttınız. Direkt arkadaşınıza işaret atabiliyorsunuz. Bak direkt rakibin olduğu yere rahat bir şekilde işaret atabiliyorsunuz oradaki buton sayesinde. Evet, şimdi gelelim yeni ünvan yerimize. Biliyorsunuz arkadaşlar profil tarafında işte başarımlarımızı, ünvanlarımızı gösterebiliyoruz. Bunun yanı sıra ise bir tane daha yeni ünvan geliyor. Bu şekilde bir ünvan yerimiz olacak. İşte taarruz için pompalı, el bombası veya diğer özellikler için de ayrı ayrı ünvanımız var. Buradakilerin seviyelerini yükselterekten de yine kendi profil sayfanızda gösterebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim uçak içerisinde olan oldukça güzel bir özelliğe. Yeni lobi dersinden lobilerin hepsi birebirinin aynısı. Arkadaşlar artık yeni uçak lobisinden güncelleme sonrasında ise uçak içerisindeki tüm rakiplerin profilini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise isterseniz de arkadaşlık isteği de atabiliyorsunuz. Bu da yine O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelen oldukça güzel özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim yeni gelecek olan karaktere. Biliyorsunuz Garena Free Fire her güncelleme sonrasında yeni bir karakter getiriyor. Ve arkadaşlar bu yeni karakterimiz ise bu tarzda bir karakter olacak. Ve arkadaşlar bu karakterin yeteneğini size daha detaylı bir şekilde O B kırk dört karakter düzenlemesinde göstereceğim ama merak edenler için yine karakterin özelliğini size kısaca anlatayım. Mantarınızı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mantar seviyeniz ne kadar yüksekse sizin için o kadar iyi olacak. Çünkü karşı rakibe sıktığınız takdirde sizin mantar seviyeniz düştükçe karşı rakibin zırh delmesi, yani halihazırda olan yeleğinin parçalanması çok daha kolay olacak. Bu da ise gerçekten O B kırk dört güncellemesiyle denge bozabilecek özelliklerden bir tanesi. Evet, şimdi gelelim bir sonraki özel araç H U D sistemine. Arkadaşlar biliyorsunuz araçlar için özel bir H U D sistemi yoktur ve bu vesileyle tekrardan geliyor. Çünkü bazı arkadaşlar için bu araç butonları küçük gelebiliyor. Mesela benim için gerçekten araç butonları küçük geliyor. Bazen gaza basayım derken çok anlamsız yerlere basıyorum.
Evet, şimdi gelelim bir sonraki oyunun dengesini bozabilecek bir eklentiye. Arkadaşlar artık yerde baygın bir karakter varsa eğer onu kolay kolay tamamlamıyorsunuz. Çünkü örnek vereyim, bir rakibi baydığınızda direkt o rakibin kafa tarafında bir kalkan oluşuyor. Yani direkt rakibin önündeyseniz iki yüz C P değerinde olan o kalkanı parçalamanız gerekiyor. Yani bu esnada karakterin Dimitri falan kullandığını düşünecek olursak eğer gerçekten o kalkanı parçalayana kadar karakter kendini her halükarda kaldırır. Yine ise bu da O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek özelliklerden bir tanesi. Tabi arkadaşlar yüksek ihtimalle bu gelmeyebilir çünkü oyun içerisinde bir dengesizlik yaratacağı için Garena Free Fire son anda da getirmekten vazgeçebilir. Çünkü bu Advanced Server yani beta sürümünde ise bu tarzda karakterleri öncelikle yani karakter olsun özellikler olsun bir elekten geçiriyorlar, işte oyuncuların tepkilerine bakıyorlar. Ona göre bazılarına getirip bazılarını da getirmiyorlar ama bu baygın, baygın karakter için kalkan özelliğinin gelmemesini isterim. Evet, bir de yeni bir silahımız geliyor arkadaşlar. Yani bu silah bir nevi alev tabancası gibi ama alev tabancasına göre çok daha güçlü. Gerçekten yine geldiği zaman da oyunun dengesini bozabilir. Hatta size şöyle daha iyi anlatmam gerekirse eğer arkadaşlar, mesela bu tarzı bir küçük tabanca olarak kullanabildiğimiz bir silah var. Yani bir rakibe attığımızda direkt rakibin içerisinde bir alev fırlatıyor. Ve nereden baksanız bu alev de yine rakibin yüz elli canını götürüyor. yüz elli can da hiç de küçümsenmeyecek bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Yani sadece bu rakibe sıkmakla alakalı değil. Mesela örnek vereyim. Karşı taraftaki rakibimiz bir gardiyan kurdu. Yani kendi bir gardiyanı çekti önüne ve kendini korumaya aldı. Yine ise arkadaşlar gardiyanı çekmesine rağmen yine de hasar alabiliyor. Hatta sizlere onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani mesela şu anda karşı, karşımızdaki arkadaşımız buraya bir gardiyan kuracak. Şimdi bak mesela direkt karşı taraftan vurduğunda görüyorsunuz yani gardiyanı direkt hasar alıyor. Aynı şekilde de gardiyanınızı da parçalayabiliyor. Yani bunu sadece böyle de düşünmeyebilirsiniz. Yani bu tamamen taktiksel bir olay olduğu için. Mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela adam gardiyan arkasında değil de bir evin ya da bir binanın arka tarafında onun lokasyonunu görebiliyorsunuz. Yani direkt o duvarın arkasına sıkarsanız direkt duvarın arkasında vurduğu için iç tarafa doğru alev püskürtmeye başlayacak. Ve bu püsküren alevler de içerideki rakibe oldukça zor anlar yaşatacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yeni bir silahımıza yükseltme geliyor. O da avuk olacak. Yani nasıl bir yükseltme diye merak ediyorsanız eğer arkadaşlar, bir rakip avladığınızda bir yükseltme alıyorsunuz. İkinci rakip avladığınızda bir yükseltme daha alıyorsunuz. Üçüncü rakibi avladığınızda da üç seviyelik bir yükseltme yapabiliyorsunuz. Yani M dört A bir, Scar, M P beş gibi ya da pompalı gibi silahlarda olduğu gibi.
Yükseltme alıp kullanamıyorsunuz. Rakip avlayıp öyle yükseltebilirsiniz. Bu da ise gerçekten A U G kullanmayı seven kişiler için oldukça güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar gelelim oyunun en güzel silahına. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda Garena Free Fire bu silahı oyundan komple kaldırdı ve tekrardan B R maçına geliyor. Ne geliyor arkadaşlar? Tabii ki plazma silahı geliyor. Ve bir de şöyle bir olay var ki bunu yerde direkt üst seviye halinde bulabilirsiniz. Yani böyle bir seviye iki seviye değil de direkt yerden üst seviyeli versiyonunu alabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim son özelliğimize. B R maçları için arkadaşlar bir boss modu geliyor. Yani arkadaşlar bu boss modunda ise birinci olsanız da işte beşinci olsanız, onuncu olsanız ya da maçın en başında da olsanız bile sizler için bir özellik sunuyor. Yani bir boss maçı var. Katılmak ister misin, istemez misin? Ve siz bu maçı kabul ederseniz eğer buradan da ekstra artı alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar benim burada en büyük hatalarımdan bir tanesi, ben sürekli göğüs tarafına, yani zayıf noktası olarak göğüs tarafını gördüğüm için göğüs tarafına sıkmıştım. Ama meğersem zayıf tarafı kafa taraflarıymış. Yani benim yaptığım hatayı yapmamanızı tavsiye ederim. Direkt bunu kafa taraflarını vuraraktan öldürmeniz gerekiyor. Yani göğüs tarafına sıkmış olduğunuz takdirde herhangi bir hiçbir hasar alamıyor. Çünkü mesela yukarıdaki cam barını da görüyorsunuz. Hiçbir şekilde cam barı azalmıyordu. Zaten burada ben maçımı kaybettim. Ve bu ise arkadaşlar ortalama beş dakikalık bir maç sürecek. Yani ekstra bir artı için, yani artı on falan verirse güzel olur da, ekstra on artı için veya beş artı için bu modu oynar mısınız? Siz de yine kendi düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, bu da O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan son yeniliklerimizden bir tanesiydi. Peki bu göstermiş olduğum yenilikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük kanalımızı da büyütmemde destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.